Sevgili dostlar, Kurtköy tarafından herkese merhabalar. Bir günde boya sistemi olarak çalışmalarımızı siz değerli takipçilerimiz ve kıymetli müşterilerimizle paylaşmaya devam ediyoruz. Bildiğiniz üzere bunu ikinci bir iş haline getirdik. Gerçekten daireleri aynı günde teslim edebiliyor muyuz? Bunu öncesi ve sonrası olarak siz değerli takipçilerimizle paylaşıyoruz. Peki nasıl bir çalışmanın içindeyiz? Bunu da her zaman olduğu gibi sizlere kısaca bir gösterelim ve anlatmaya çalışalım. Bugün çalışma yaptığımız daire 3+1, yaklaşık 140 metrekarelik bir daire. Bugün boyasını yaptığımız daire. Bunun yanında 7 tane kapı var. Kapılar boyanacaktır. Ve şunu da söyleyeyim son olarak. Burada toplam 4 farklı renk duvarlarda uygulanacaktır. Buna rağmen bakalım biz bu daireyi gün içinde müşterimize teslim edebilecek miyiz? Bunu günün sonunda sizlerle paylaşacağız. Şöyle arkadaşlar, bütün odaların görüntüsünü size gösterdikten sonra şu anda ustalarımız bir yandan tavanlar, bir yandan karpuz yerler, bir yandan da arkadaşlar duvarlarımızın. Merhaba sevgili dostlar. Bir günde boya sistemi olarak yine kalite farkımızı konuşturarak bir müşterimizin daha dairesini aynı günde boyadık ve kendilerine teslim etme başarısını gösterdik. Yaşadığımız şu zamanda her şey artık internet üzerinde gerçekleşiyor. Yani birçok insan evini boyatırken internet üzerinde usta arıyor. Biz bu işi arkadaşlar hakkıyla yapmaya çalışıyoruz. En iyisini yapmaya çalışıyoruz. Bunu burada belirtelim. Yaptığımız çalışmaları şeffaf bir şekilde sizlere paylaşıyoruz ki en azından araştırmasını yaparken nasıl bir ekiple çalışma yapacağını görmek için, göstermek için yaptığımız çalışmaları siz değerli müşterilerimiz ve takipçilerimizle paylaşıyoruz. Bugün boyasını yaptığımız daire 3+1, farklı farklı renkler burada. Her bir odada farklı renkler kullanıldı. Bunun yanında 7 tane kapı vardı. Kapılarımızın boyama işlemini yaptık. Şöyle gösterelim. Bizleri takip edenler için yaptığımız çalışmaları şeffaf bir şekilde paylaşmak adına. Yani sayfasında 6-7 bin lira daireleri boyuyoruz diyenler var. Sayfasına girdiğiniz zaman bomboş. Yaptığı çalışmayla alakalı hiçbir şey yok. Biz ise yaptığımız çalışmaları şeffaf bir şekilde siz değerli takipçilerimizle paylaşıyoruz. Burası salon. Bejimsi bir gri burada müşterimiz tercih etti. Kendilerine hayırlı olsun. Arayışları yerine çektik. Televizyonu astık.